Günaydın değerli yatırımcılar. Osmanlı Yatırım Günlük Bülteni ile PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün bir Şubat iki bin yirmi dört. Güne sekiz bin dört yüz seksen nokta yirmi dokuz seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi gün içinde en düşük sekiz bin dört yüz otuz sekiz nokta seksen üç, en yüksek sekiz bin beş yüz yetmiş yedi nokta otuz beş seviyesinden işlem görürken günü yirmi iki nokta otuz altı puan yükselişle sekiz bin dört yüz doksan altı nokta altmış altı seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin dört yüz otuz bir seviyesinden geçmekte olup son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta yetmiş yedi üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin beş yüz yetmiş, sekiz bin altı yüz kırk üç ve sekiz bin yedi yüz sekiz seviyelerinden geçmekte olup son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde sıfır nokta doksan altı altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin üç yüz seksen dokuz, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin yüz yetmiş dört, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin dokuz yüz bir seviyelerinden geçmektedir. Bu aşamada bu hareketli ortalamalar üzerinde hareket edildiği dikkat çekmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde bir nokta yirmi dokuz üzerinde gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde iki nokta otuz bir düşüşle iki nokta üç milyar T L düşerek doksan dokuz nokta on sekiz milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz iki nokta elli üç milyar T L olarak gerçekleşirken son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde üç düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde elli üç hissenin fiyatı artarken kırk bir hissenin fiyatı düşmüştür. altı hissenin fiyatı ise önceki güne göre değişmemiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, bol kazançlar dileriz.